Evet chat, One Piece'in 1116. sayısının detaylı özeti çıktı. Tam 13 sayfadan oluşan bir sayı bu. O yüzden spoilerlar çok kısaydı ve spoiler videosu çekmedim. Bu da yayından bir kesit aslında. Bu videoda 1116. sayının özetini konuşacağız. Önce ne olduğunu anlatacağım sayıda size. Sonrasında da bunları yorumlayacağım. Evet, 1116. sayının adı ne? 1116. sayının adı Çatışma, Confliction. Şimdi biliyorsunuz en son sayıda bir confliction, yani bir çatışma olduğunu zaten Vegapunk söylemişti. Bu sayıda da kaldığı yerden devam ediyor. En son nerede kalmıştı? Vegapunk 800 yıl önce bir savaş olduğundan bahsediyordu. Bu savaşın devam ettiğini söylüyordu. Ve insanların tepkisini görüyoruz. 800 yıl önceki savaş hala devam ediyor mu? Nerede diyor. Ama o zamandan kimse hayatta değil tarzı çıkışları oluyor insanların. Ve kimsenin bilmediği bir savaş neden devam etsin Vegapunk tarzında yorumlarda bulunuyorlar. Ama biz biliyoruz ki 800 yıl öncesinden yaşayan bir karakter de var ki bu kişi Imu. Ve bu savaşı bilen bir kişi de var, Imu yine ve Gorosei'ler. Ve muhtemelen miras kalınan iradeye sahip kişiler de var. Yani bu savaş miras kalınan iradeye sahip kişiler öldüğünde ancak bitebilecek. Vegapunk devam ederken çiçek odasında Imu'yu görüyoruz. Bir portreye yürüyor. Bu portrenin yarısının gizli olduğunu görüyoruz bir gölge şeklinde. Ve bu portrede birisine bakıyor. Bu baktığı kişi aynı Vivi'ye benziyor chat. Nefertari Lily olabilir. Bilmiyorum yani nasıl bağlayacaklar bu Vivi olayını? Bir şekilde bağlayacaklar. Yani yüzyıllar önce yaşayan Alabasta prensesi de Vivi'ydi muhtemelen. Falan filan oradan bağlayacaklar. Alabasta'ya geçiyoruz. Igaram'ı ve Karu'yu Vivi'nin aranıyor posterinin önünde ağlarken görüyoruz chat. Imu sonsuzluk demekmiş bu arada. Pel ve Shaka'nın da King Cobra'nın mezarının önünde durduğunu görüyoruz. Gerçek bir trajedi yaşanıyor chat. Alabasta'nın kralı öldü ve prensesi de şu an kayıp. Aslında değil. Vegapunk şunu açıklıyor. Mother Flame'in çalındığını açıklıyor. Nasıl yani diyeceksiniz. Bu Mother Flame kadim silahlardan birine yakıt sağlamak için kullanılan bir şeymiş. Bunu fark etmiş Vegapunk. Ve bunun bir kısmı çalınmış. Vegapunk diyor ki Lulusia Krallığı bir antik silah tarafından yok edildi. Kadim silahların yeniden canlandırılması durumu kimin kullandığını bilmiyorum. Kim kullanılmasına veya canlanmasına izin verdi bilmiyorum. Kim yeniden bunu var etti bilmiyorum. Ama bunun dünyayı riske attığını, su baskınıyla, selle riske attığını söylemek mümkün diyor. Şimdi Vegapunk ne demişti bir önceki sayıda? Evren daha önceden kıtalar böyle değildi. Ancak birileri bu antik silahları kullanarak bu evreni dönüştürülemez bir şekilde su baskınına maruz bıraktı ve Deniz seviyesi 200 metre yükseldi diyordu yanılmıyorsam. Çok kötü anlatıyorum. Devam ediyorum. Moda'yı görüyoruz. Lulusia Krallığındaki o kız ve Vice Admiral Komil'i görüyoruz. Ace'in cover storiesinde olan bu amiral Komil. Lulusia'nın bir antik silah tarafından yok edildiğini duyunca şok oluyorlar. Prudence Krallığı'na geçiyoruz. King Elizabello 2'nin Lulusia'ya ne olduğunu check etmesi gerektiğini, Lulusia'nın hiçbir bilgi olmadan ortadan kaybolduğunu söylediğini görüyoruz. Devam ediyorum. Yeni Marineford'a geçiyoruz. Sengoku ve Tsuru'nun reaksiyonlarını görüyoruz. Tepkilerini görüyoruz. Sengoku bir şeyleri dolduruyor. Okakileri dolduruyor diyor. Lots of Okaki into his mouth. Ya muhtemelen ağzına bir şeyler sokuşturuyor muhtemelen Sengoku diye anlıyorum. Akainu'yu da görüyoruz. Akainu insan sağlığına zararlı olan sigarayı içiyor. Elinde var. Yakıyor daha doğrusu. İnsan sağlığına zararlı olması önemli bir detay bu arada. Sigaraya hayır. Ve Akainu şöyle diyor. Yani her şeyi söylüyorsun değil mi Vegapunk? Yani her şeyi söylüyorsun. Aferin sana diyor. Şimdi buradan hareketle şerefsiz amiral, aman pardon, Filo amirali Akainu'nun her şeyi bildiği çıkarımını yapabiliriz diye düşünüyorum. Filo amirali, yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Ondan sonracığıma Egghead'e dönüyoruz chat. Stussy Edison'a soruyor. Edison'dan rica ediyor daha doğrusu. Kaku'nun gitmesine izin vermesi gerektiğine dair ricada bulunuyor. Çünkü Cypher ajanlarının adanın içine düştüğünü ve kaçma şanslarının olmadığını söylüyor. Bunu çeviriden kontrol edeceğim, yanlış söylemeyeyim. Ve Edison burada şey diyor. Aa, çok ilginç. Edison özür diliyor. Cypher Pol'e ihanet etmesini istediği için ondan özür diliyor. Stussy onları arkadaş olarak görmüş ama Vegapunk'a sadakatinden dolayı onu dinlemiş. Oha! Seni sen yapan şey kalbindeki bu çatışmadır Stussy diyor Edison. Çok hoş bir detay gerçekten. Hoşuma gitti. York'un şok olduğunu görüyoruz. Çünkü niye şok oluyor? Mother Flame'in çalındığını bilmiyor. Secret aktivitelerinden dolayı, gizli aksiyonlarından dolayı Punk rekortlarıyla, Punk kayıtlarıyla kendini senkronize etmemiş. Çünkü senkronize ederse ne yaptığı da ortaya çıkacak. O yüzden çalındığını duyunca şok oluyor. York Vegapunk'ın dünya hükümetinin onun için geldiğini bildiği için özel Dendenmushi'yi saklayamayacağını söylüyor. Özel Dendenmushi'nin nerede olduğunu biliyorum diyor Five Elder aradığında. Five Elder arıyor bu arada onu, Gorosei'ler. Ve York diyor ki antik robot şu anda o Dendenmushi'yi koruyor diyor. Vegapunk şunu açıklıyor chat. Joy Boy'un 3 antik silahı sonraki nesillere geçmesi için sakladığını, planladığına dair bir açıklamada bulunuyor. Yani Joy Boy bu antik silahı sonraki nesillere aktarmayı planlıyormuş. Vegapunk anlamıyor Joy Boy'un niye böyle bir şey denediğini, yapmayı denediğini ve hangi tarafın da bu tartışmada, bu çatışma içerisinde Suçlu veya suçsuz, iyi veya kötü olduğunu anlayamadığını söylüyor. Ama diyor Vegapunk, bir gün, bir gün iyi veya kötü oldukları ortaya çıkacaktır diyor. İyi ve kötünün kim olduğu ortaya çıkacaktır diyor. Ve o gün diyor dünya bir sel riskiyle karşı karşıya kalacak diyor. Bu benim dünyaya uyarımdır diyor. Shirahoshi ve balık adamların reaksiyonlarını görüyoruz. Vegapunk konuşurken Joy Boy'un antik silahlar sonraki işte nesillere geçecek mesajın üzerine konuşurken. Vegapunk şöyle devam ediyor chat. Void Century, yani kayıp yüzyıl hakkında hala çok fazla bilinmeyen gizem mevcut. Ama bir grup her şeyi biliyor diyor. İşte o grup Korsan Kralı ve tayfasıdır diyor. Vegapunk konuşurken Roger korsanları hakkında Crocus'u Twin Cape'te ve Rayleigh'i de Shabondi'de görüyoruz. Shabondi'de insanlar, daha doğrusu şöyle oluyor chat. Sabondi'ye geçiyoruz, Shabondi'ye geçiyoruz. Vegapunk şöyle diyor. Onlar dünyanın tarihi hakkındaki gerçeği öğrendiler. Ama niye hiç kimseye hiçbir şey söylemeden ortadan kayboldular? Neden harekete geçmediler? Ve o anda Shaki'nin barına geçiyoruz. Sayının son sayfasına geçiyoruz chat. Shaki bir korsanı yenerken Rayleigh'le konuşuyor. Raysan diyor. Çok fazla içiyorsun. Normalde sen bu kadar sarhoş olmazsın diyor. Rayleigh taburede oturuyor ve gerçekten sarhoş. Sarhoş oluyor. Şimdi diyor sadece yaşlı bir gezginim diyor. Yani geezer, hani böyle boş adamın gibi bir şey diyelim ona. Ve Vegapunk çok fazla konuşuyor diyor. Senin gibi yaşlı bir adam yeni neslin heyecanlarını yok etmemeli aptal diyor. Ve son sayfanın son panelinde ve Rayleigh'in Roger'ı görüyor galiba burada. Gülümsüyor Rayleigh içkisini yudumlarken ve şöyle diyor. Şimdi onların eğlencesi değil mi Roger? Böyle bitiyor. Editör şöyle bir not düşmüş. Gerçeği bilen kimse basitçe güler. Haftaya ara var şeklinde de sayı bitiyor. Şimdi Rayleigh One Piece'in ne olduğunu biliyor ve Rayleigh şöyle demişti Luffy'lere. İptal. Dur. Yayını kapatıyordum az daha. Rayleigh şöyle demişti arkadaşlar. Belki siz One Piece'i bulduğunuzda ve gerçeği öğrendiğinizde, o büyük hazineye ulaştığınızda farklı davranırsınız diyor. İşte bu çok önemli bir mesaj aslında chat. Yani buradaki tartışma neyse iyi veya kötünün olduğu bir tartışma değil. Bu iki farklı görüşün çatışması ve savaş aslında bundan doğdu diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın ve bildirimleri açın ki canlı yayınlara da gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
ギアセカンド。